Arkadaşlar selam. Bugün oyun nasıl geliştirilir bakacağız.
Ama önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. %98'lik çoğunluk hala abone değil. Lütfen abone olun. Önce intro.
Yılların oyunu Tetris'ten kısa bir örnek vereyim. Bunun üzerinden anlatayım.
Çok kısa bölüyorum. Evet, burada yaptığımız oyunlar yine itch.io'da paylaşılacak.
Burada klasik bir şekilde Tetris'teki tetrominoları, yani yukarıdan düşen blokların görsellerini ayarlıyorum. Aseprite üzerinden pixel art şeklinde yapıyorum. Bir yandan da projemizi açıyorum ki ben pixel art'ları ayarlarken arkada o da açılmış duruma gelsin ve hazır konumda bulunsun. Bunda ise hazırladığım görselleri dosya içine aktarıyorum ve kodları yazmaya başlıyorum. Önce spawner kodunu yazıyorum ki onları oraya aktarsın. Sonra boyutlarını ayarlıyorum, konumlarını ayarlıyorum ve spawner kodunu çalıştırmaya başlıyorum. Burada ise blokların birim zamanda birer birer aşağı düşmesini ayarlıyorum ve bazı kaynaklardan yararlanıyorum. Burada ise kod ve bloklarda ufak düzenlemeler ve daha detaylı çalışmalara giriyorum. Yani siz girmeyebilirsiniz. Zaten detay yapacağım diyerekten sıkıldığım ve unuttuğum bir şey var. Blokların birbirinin üstüne geçmesi. Yani birbirlerinin içinden geçen bloklar yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar itch.io linkini paylaşamayacağım, itch.io'ya koyamayacağım çünkü oyunun da bir hata var, bloklar içine giriyor. Çok uğraştım ama olmadı. Yani bir şekilde beceremedim ve çok yorulduğum için bıraktım projeyi. Yani itch.io'ya koyamayacağız. Bunun için özür dilemek istedim. Teşekkürler.
Kısacası böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer challenge'larda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.